Su var havada ya. Selamünaleyküm dostlar. Biraz erken başlattım ekran kaydını. Sanki çok konuşacak bir şeyim varmış gibi. Ama oyunda kilitleniyorum malum. Oyuna dalınca böyle sohbet etmeyi, yani konuşmayı da unutuyorum. O yüzden başta biraz konuşayım dedim. Güzel bir kadro. Karşısı bizi ezecek gibi görünüyor. Niye öyle içimde bir his var bilmiyorum.
Düşmanlar 5 saniye sonra
Ama hislerimde hep yanılırım zaten.
hepsini ez ve geç.
Takım oyunu şart. Takım oyunu güzelse gerisi geliyor. Yoksa tırıvırı. Orman nereye gitti bizim? Niye saldırmıyor lan? Bunda bir puşluk var ama ne?
Unutma, neye inanırsan o olursun.
Öyle mi kullanılır lan?
Aşk hazinelerle dolu bir
Angela hiç yardım etmiyorsun ya. Hep tırıvırı. O piti piti, karamele sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Yukarı mı gideyim yardıma, aşağı mı gideyim yardıma?
Kuğu Gölü'nde güneşin doğuşunu izledin mi?
Evet, D şıkkı hiçbiri. Layla Alucard'ı mı kesecek lan bu? Kesti mi lan? Alucard, senin kalıbına tüküreyim ben.
Bana hayatın her yerde olduğunu
Bir de Alucard olacak ya. Bak seni öperim çocuk. Şuraya mevzilenelim. Buldunuz parmak kaç çocuğu tabii tek başına giriyorsunuz değil mi? Kaplumbağayı katlettik. Ulan yukarıda yalnız kaldı herif ya. Ben yukarı gideyim en iyisi. Geliyorum. Okey.
Bu kılıç bana bir hediye. Adalet melodisi.
Bunlar ne biçim karakter lan böyle, hiç oynayamıyorlar.
Ben kendi kaderime kendim karar vermek istiyorum.
Herif Layla ile Alucard'ı kesti lan. Ben olsam oyunu silerdim. <laughs> Şaka yapıyorum tabii, oyunu silir mi?
Ah, bazen kaledeki eşsiz manzaraları çok özlüyorum.
Yenmek de var, yenilmek de var. Her zaman yenemezsin zaten. Kompozisyonlar çok önemli malum. Ultim yok, ultim yok.
Ah, belki bir sonraki köşede Lancelot'u bulabilirim.
Dur lan sen de bücük.
Güzel şeyler en beklenmedik zamanda gerçekleşir.
Kaçma lan.
Yüzemediğimi kimse duymasın.
Layla değdi mi? Değdi mi Allah aşkına? Neyse kral, vardır bir bildiğin, ne diyeyim. Evet, harika oyun.
Ah, belki bir sonraki köşede Lancelot'u bulabilirim.
Şu aşağıya hiç yardım etmedik ya. Adama hiç gitmedik ya. Ayıp ya. Bu ne biçim komşuluk ya. V for Vendetta. Kaplumbağa mı toplanalım? Tank gelsin bana ne etmiş. Her yere ben mi geleyim?
Yüzemediğimi kimse duymasın. Her ağaç ve her bana hayatın her yerde olduğunu hissettiriyor.
Bak bu elimde unutma ha. Ben olmasam sittin sene kesemezdin sonu. Sittin arkadaşlar Arapçadan geliyor, 60 sene anlamına geliyor. Onu bazıları yanlış anlıyor. Küfür değil o yani. Ultim yok ama oraya gelsem ne yapacağım ben ya? Gerçi o Alucard'ı herhalde keserim de ben.
Lancelot'u oldu böyle şeyler.
Gelsene gelsene, bir şey göstereceğim sana.
Doğuşunu izledin mi?
Daha 9 saniye var lan, gösteremem hemen. Fani zaman çıktık mı? Oho, her seferinde ben bunu yapacağım ya. Bunu bir ayarlayamadım ben ya.
Unutma, neye inanırsan o olursun.
Tamam bakalım şimdi de kesebileceğim onu.
Adalet melodisi. Güzel şeyler en beklenmedik zamanda gerçekleşir.
Kaçtı mı lan o? Vay anasını be. Vay anasını sayın seyircilerini ya.
Oraya gelip yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar.
Ah, bazen kaledeki elmalı turtaları çok özlüyorum.
Geliyor mu bana? Eyvah. Taş taşları bastı. Ulan son bari kuleyi yıksaydım ya. Göstereceğim ben sana şimdi onu. Saldır lan saldır. Ultisini hazırlamasını bekliyorsun.
Bu kılıç bana bir hediye. Aşk hazinelerle dolu bir macera.
Oo, tecavüz ettiler ya. Kaplumbağa kaplumbağa. Şişt, alo. Ya of. Of. Kulelerde gerideyiz. Öndeyiz. Killerde öndeyiz. En malda ben varım galiba.
Dediklerim gülünç gelebilir ama ben kendi kaderime kendim karar vermek.
Şu yakmayı bir önce çıkmam lazım. Şu şeyi alayım da bir. Fani zamanı. Bol bol ulti basayım. Seni çakal seni. Lan nasıl kaçtı o ya? Nasıl kaçtı o ya?
Bu kılıç bana bir hediye.
Koçum benim ya. Ulan toz kokusu hala geliyor ya. O nasıl kaçtı lan demin hakikaten ya? Şimdi büyü yakma. Hadi be.
Üşüyorum.
İstersen söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen donatalım bayraklarla. Neydi? Şarkının sözlerini bilmiyorum ya. Neyse. Kah orada, kah burada.
Aşk hazinelerle dolu bir macera.
Nerede akşam, orada sabah.
Dediklerim gülünç gelebilir ama ben kendi kaderime kendim karar vermek istiyorum.
Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen. Lan deprem mi oluyor, benim başım mı dönüyor?
Her ağaç ve her çiçek bana hayatın her yerde olduğunu hissettiriyor.
Oh! Kah orada, kah burada.
Yüzemediğimi kimse duymasın.
Niyeymiş ya, bunu alacağım Allah Allah. Kim geldi ki?
Ha, belki bir sonraki köşede lansera Müziğime kulak verin.
Ultim hazır benim. Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. Şaka mı lan bu? Tamamız yiğidim, ne yapıyorsun orada ya?
Buz gölünde güneşin doğuşunu izledim. Harika.
Bok kesersin sen şimdi onu. Ben oradayken gelmedin.
Thomas'ta ne hasar varmış lan arkadaş. Adam olsun, helal olsun lan. Helal olsun dayıoğlu. Ama işte bencil oynuyorsun yani. Bizi hiç sallamıyorsun.
Güzel şeyler en beklenmedik zamanda gerçekleşir.
Sanki biz bu oyunda oynamıyoruz yani. Aşağı kuleden gideceğim lan. Bunlar eksik var lan. Orta kimse yok değil mi?
Ah, bazen kaledeki elma
Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden.
Adalet melodisi.
İstersen. Ben de ulti açarım ya, sizle mi uğraşacağım ya.
Unutma, neye inanırsan o olursun.
Vallahi o tehlikeyi görmemiştim. Bilseydim ulti açmazdım. Hanım bir tane vursanıza ya, bir tane vursanıza. Ezik misiniz, mal mısınız, nesiniz ya? Eşeklik, ben de gittim minyon ulti attım zaten. Demek ki bu hatayı yapmamak lazımmış bir daha. Ben ne bileyim andavalların orada öyle yapacağını. Şimdi de Lord alırsınız Allah bilir.
Müziğime kulak verin. Bu kılıç bana
Helal olsun. Allah helal olsun çocuğa. Oynuyor. Benim gibi mal işte böyle ulti atar. Mal. Tam bir mal. Vendetta sana da bir borcum olsun yalnız, onu unutma. Birazdan eleşeceğiz. Alucard'dan bir sileme mi almış, bana öyle geliyor. Angela bir kere ulti atmadın lan.
Güzel şeyler en beklenmedik zamanda gerçekleşir.
Ah, belki bir sonraki köşede Lancelot'u bulabilirim. Kuğu Gölü'nde güneşin doğuşunu izledin mi? Harika.
Lord'u güzel savundum ama ya, değil mi? Aferin bana. Aferin böyle Mehmet. Sade bravo.
Her ağaç ve her çiçek bana hayatın her yerde olduğunu hissettiriyor. Adalet melodisi.
<laughs> Yaşasın. Oğlum oradan hiç kill kalmadı mı lan bana? Oğlum bütün hasarı ben yiyorum lan. İşte alo. Niye böyle oldu? Hayret. Arkadaşlar siz siz olun, Odeti böyle oynamayın, tamam mı? Benim gibi mal gibi oynamayın yani. Bu videoları çekmemin sebebi bu. Birçoğu diyor ki işte oynamasını bilmiyorsun. Zaten oynamasını bilmem için bak böyle oynamayın diye videoları paylaşıyorum ben. Yanlışlıkla altın madalya almışımdır belki ama almamışım zaten işte. Kötü bir oyundu. Ya şu hataları bile bile hala niye yapıyorum onu çok merak ediyorum ya. Ya mesela minyona niye ulti atıyorsun orada yani? Ne gerek var? Lan Vendetta'dan iyi puan almışım yine iyi. Benim ruhumda tanklık var, hep ondan kaybediyorum ben. Neyse. Bu arada şunların ligi neymiş bir bakayım, çok merak ettim. Evet, hepimiz efsaneyiz muhtemelen. Ha, bir tane epik var. Kim lan o? Kim lan epik? Ha, Angela'ymış. Onlardaki Angela da epik ya, işin ilginç tarafı. Allah Allah.